Bismillahirrahmanirrahim. Riyazü's Salihin. Yazan İmam Nevevi rahmetullahi teala aleyh. Hadis-i şerifler. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Yalnız ondan yardım diler ve ondan mağfiret talep ederiz. Nefislerimizin şerrinden ve kötü amellerden de ona sığınırız. Allah'ın hidayete erdirdiğini hiç kimse saptıramaz. Onun saptırdığı kişiyi de hiç kimse hidayete erdiremez. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. O birdir, ortağı da yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de onun kulu ve elçisidir. Ey iman edenler! Allah'tan hakkıyla korkun ve ancak Müslümanlar olarak ölünüz. Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan da eşini yaratan ve ikisinden birçok erkekler ve kadınlar üretip yayan Rabbinizden sakının. Adını kullanarak birbirinizden dilekte bulunduğunuz Allah'tan ve akrabalık haklarına riayetsizlikten de sakının. Hiç şüphesiz ki Allah sizin üzerinizde gözetleyicidir. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve doğru söz söyleyin. Böyle davranırsanız Allah işlerinizi düzeltir ve günahlarınızı bağışlar. Kim Allah ve Resulüne itaat ederse büyük bir kurtuluşa ermiş olur. Belirtmek gerekir ki sözlerin en doğrusu Allah'ın kitabıdır. Yolların en hayırlısı da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Dinde en şerli işler sonradan ortaya çıkarılan yeniliklerdir. Sonradan ortaya çıkan her yenilik bid'attir. Her bid'at dalalettir ve her dalalet de ateştedir.
Müslim, Nesai. Bölüm bir. İyi niyet ve samimiyet. Oysa kendilerine yalnızca Allah'a ibadet etmeleri, bütün içtenlikleriyle yalnız O'na iman ederek batıl olan her şeyden uzak durmaları, namazlarında dikkatli ve devamlı olmaları ve zekat vermeleri, mallarının bencillik kirinden arındırılması için karşılıksız harcamada bulunmaları emrolunmuştu. İşte dosdoğru din de budur. doksan sekiz Beyyine beş. Fakat unutmayın ki onların ne etleri Allah'a ulaşır ne de kanları. Fakat ona ulaşan yalnızca sizin iyi niyet ve samimiyetinizdir. İşte bu amaçla onları sizin yararınıza sunuyoruz ki, onun sizi doğru yola iletmesine karşılık, onun şanını yüceltip tekbir getiresiniz diye. Ey Muhammed! Öyleyse güzel davrananları müjdele. yirmi iki Hac otuz yedi. De ki, kalplerinizdekini gizleseniz de, açığa vursanız da Allah onu bilir. Zira o göklerde ve yerde olan her şeyi bilir. Allah'ın gücü her şeye yeter. üç Ali İmran yirmi dokuz. Hadis bir. Müminlerin devlet reisi Ömer İbni Hattab, Allah ondan razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim dedi. Yapılan her türlü işler kişilerin niyetlerine göre değer bulur. Herkes yaptığı işin karşılığını niyetine göre bulur. Kimin niyeti Allah ve Resulünün rızasını kazanmak için İslam'ı yaşayamadığı yerden yaşayabileceği yere göç etmekse, onun hicreti Allah ve Resulünün rızasını kazanmak için olduğundan değerlendirmesi ona göre yapılıp sevabını ona göre alacaktır.
Kim de elde edeceği bir dünyalık veya evleneceği bir kadına ulaşmak için hicret etmişse, hicretinin karşılığı hicret ettiği şeye göre değerlendirilir. Hadis iki. Müminlerin annesi Ümmü Abdullah diye künyelenen Ayşe'den, Allah ondan razı olsun, rivayete göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Kıyamete doğru bir ordu Kâbe'ye saldırmak üzere yola çıkacak. Çıplak çöl gibi bir yere geldiklerinde hepsi birden yerin dibine batırılacaklardır. Ayşe, Allah ondan razı olsun, Ya Resulallah, onların arasında kötü niyetli olmayanlar veya ticaret yapmak için gelenler varken, hepsi birden nasıl yerin dibine batar diye sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, evet, hepsi birden yerin dibine geçecektir. Ahirette de diriltilip niyetlerine göre hesaba çekileceklerdir. Hadis üç. Ayşe'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Mekke fethinden sonra artık hicret etmek yoktur. Yalnız cihad etmek ve cihat niyetinde olmak vardır. O halde Allah yolunda savaşa çağrıldığınızda hemen katılın. Hadis dört. Ebu Abdullah Cabir İbni Abdullah el-Ensari, Allah onlardan razı olsun, şöyle demiştir. Peygamberimizle sallallahu aleyhi ve sellem birlikte bir savaşta beraberdik. Buyurdular ki, hasta olmaları yüzünden Medine'de kalıp savaşa katılamayan öyle kimseler var ki, siz bir yolda yürüdüğünüz ve bir vadiyi geçtiğinizde onlar niyetlerinden dolayı sizinle beraber gibidirler.
Başka bir rivayette ise sevap kazanmakta onlar size ortak oldular şeklindedir. Yine Enes'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre şöyle buyurmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile Tebük savaşından döndüğümüzde şöyle buyurdular. Medine'de bizim arkamızda kalan öyle kimseler var ki, herhangi bir dağ yolunu veya bir vadiyi geçsek, onlar da bizimle beraber sevap kazanırlar. Onları özürleri alıkoymuştur. Hadis beş. Ebu Yezid, Ma'an İbni Yezid İbni Ahnes'ten, Allah ondan razı olsun, rivayete göre ki bu kimse babası ve dedesi hepsi sahabidirler, şöyle demiştir. Babam Yezid sadaka vermek üzere birkaç dinar çıkarmış ve mescitte oturan birinin yanına koymuştu. Ben de gelip onları alarak babama gelmiştim. Babam, yemin olsun ki o paraları sen alasın diye bırakmadım deyince, Rasulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanına giderek durumu ona arz ettim. Bunun üzerine o meseleyi hallederek şöyle buyurdular. Yezid, sen niyetlendiğin sadaka sevabını kazandın. Ey Ma'an, aldığın para da senindir. Hadis altı. Cennetle müjdelenen on sahabiden biri olan Ebu İshak Sa'd İbni Ebu Vakkas, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Veda haccı yılında çektiğim şiddetli bir hastalık dolayısıyla Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ziyaretime geldi. Ben, ya Resulallah, hastalığımın ne kadar arttığını görüyorsun. Ben zengin bir kimseyim. Bir kızımdan başka mirasçım da yok. Malımın üçte ikisini dağıtayım mı? Dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hayır, öyle yapma, dedi.
Yarısını dağıtayım mı dedim. Yine hayır dedi. Ya üçte birine ne dersin deyince, üçte birini dağıtabilirsin. Hatta o bile çok dedi. Mirasçılarını zengin bırakman, onları muhtaç bırakıp da insanlara el avuç açacak bir halde bırakmaktan hayırlıdır. Allah rızasını düşünerek yaptığın harcamalara, hatta eşinin ağzına koyduğun lokmaya kadar yaptığın tüm harcamalardan mutlaka sevap kazanırsın buyurdular. Bunun üzerine ben, Ya Resulallah, siz ve arkadaşlarım Mekke'den Medine'ye hicret ederlerken ben burada kalıp ölecek miyim diye sordum. Cevaben, hayır, sen burada kalmayacaksın. Allah rızası için güzel işler yaparak dereceni yükselteceksin. Allah'tan öyle umarım ki daha çok yaşayacak, müminlere fayda, kâfirlere de zarar vereceksin. Ya Rabbi, ashabımın hicretini tamamla ve onları gerisin geriye çevirme. Acınacak durumda olan Sa'd İbni Havle'dir buyurdu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd İbni Havle'nin Mekke'de ölmesine üzülüyordu. Hadis yedi. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Allah sizin bedenlerinize ve yüzlerinize değil, kalplerinize bakar. Hadis sekiz. Ebu Musa Abdullah İbn Kays el-Eş'ari, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme biri cesaretini göstermek, diğeri milletini korumak, öteki ise kendisine yiğit adam dedirtmek için savaşan kimselerden hangisi Allah yolundadır diye soruldu da Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı verdi: Kim İslamiyet, tevhid kelimesi olan La ilahe illallah veya İslam daveti daha yüce olsun diye savaşıyorsa, o Allah yolundadır. Yani şehit ona denir. Hadis dokuz.
Ebu Bekre Nüfey İbn Haris es-Sakafi'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İki Müslüman birbirine kılıç çektiğinde öldüren de ölen de cehennemdedir. Bunun üzerine ben, ey Allah'ın Resulü, öldürenin durumu belli ama ölen niçin cehennemdedir diye sordum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, çünkü o da arkadaşını öldürmek istiyordu. Hadis on. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kişinin cemaatle kıldığı namaz, çarşıda, iş yerinde ve evinde kıldığı namazdan yirmi bu kadar derece üstündür. Şöyle ki, bir kimse güzelce abdest alır, sadece namaz kılmak niyetiyle camiye gelirse, camiye girinceye kadar attığı her adımla o kimsenin derecesi yükselir ve bir günahı bağışlanır. Camiye girince de namaz için kaldığı sürece namaz kılıyormuş gibi sevap kazanır. Namaz kıldığı yerde kaldıkça kimseye sözlü ve fiili eziyet etmediği ve abdestini bozmadığı ve dünyevi sözler konuşmadığı sürece melekler ona şöyle dua ederler: Allah'ım, sen ona rahmet et, acı. Allah'ım, sen onu bağışla, affet. Allah'ım, sen onun tevbesini kabul et. Hadis on bir. Ebu'l Abbas Abdullah İbni Abbas İbni Abdülmuttalip'ten, Allah onlardan razı olsun, nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan rivayet ettiği bir hadiste şöyle buyurdu. Allah iyilik ve kötülükleri takdir edip yazdıktan sonra bunların durumunu şöyle açıkladı.
Bir kimse iyilik yapmaya niyetlenir de yapmazsa, Allah buna yapılmış tam bir iyilik olarak sevap yazar. Eğer o kimse hem niyetlenir hem de o iyiliği yaparsa, ona on iyilik sevabı yazar ve bu sevabı yedi yüze ve daha fazlasına kadar çıkarır. Kim bir kötülük yapmaya niyetlenir de sonra vazgeçerse, Allah onun için tam bir iyilik sevabı yazar. Eğer kötü işe niyetlenir ve onu yaparsa, Allah o kimse için bir günah yazar. Hadis on iki. Ebu Abdurrahman Abdullah İbni Ömer İbn'il Hattab'dan, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken işittim demiştir. Sizden önceki yaşayanlardan üç kişi bir yolculuğa çıktılar. Geceyi geçirmek için bir mağaraya sığındılar. Dağdan kopan bir kaya mağaranın ağzını kapattı. Bunun üzerine birbirlerine şöyle dediler: İyi amellerinizle dua etmekten başka sizi bu kaya parçasından hiçbir şey kurtaramaz. İçlerinden birisi, Allah'ım, benim çok yaşlı annem ve babam vardı. Onlardan önce ne çocuklarıma ne de hizmetçilerime akşam sütünü içirmezdim. Bir gün uzak bir yere odun toplamaya gitmiştim. Onlar uyuyuncaya kadar dönemedim. Akşam sütlerini sağıp yanlarına gelince onları uyur halde buldum. Onları uyandırmayı ve onlardan önce ev halkının bir şey yiyip içmesini uygun görmedim. Süt kabı elimde olduğu halde onların uyanmalarını bekledim. Nihayet şafak söktü. Çocuklar açlıktan sızlanıyorlardı. Derken annem babam da uyandılar ve akşam sütlerini içtiler. Allah'ım, eğer bu işi senin rızanı kazanmak için yapmışsam, bu kaya sıkıntısını bizden uzaklaştır diye yalvardı. Kaya biraz aralandı fakat çıkılacak gibi değildi. İkinci kimse şöyle dedi: Allah'ım, amcamın bir kızı vardı. Onu herkesten çok seviyordum.
Başka bir rivayete göre bir erkek bir kadını ne kadar severse ben de onu o kadar seviyordum. Ona sahip olmak istedim. O kabul etmedi. Bir kıtlık yılı amcamın kızı çıkıp geldi. Kendisini bana teslim etmek şartıyla ona yüz yirmi altın verdim. Kabul etti. Ona sahip olacağım zaman, diğer bir rivayete göre cinsi muameleye başlamak üzereyken dedi ki: Allah'tan kork. Haksız olarak bekârlık mührümü bozma. Ben de Allah'tan korkarak bu çok sevdiğim kadından uzaklaştım. Verdiğim altınları da ona bıraktım. Allah'ım, eğer ben bu işi senin rızanı kazanmak için yapmışsam, belayı üzerimizden gider diye.